Ulan gene kırıldı ya. Dur bakayım.
Sağdan ne abi bir de?
Bunu da bir deneyeyim de olmazsa sağdan deneyeceğim.
Abi yalnız köprü çok güzel ya. Vallahi köprüyü efsane yapmışlar.
Kırıldı bu da. Şuradan deneyeceğim.
Lan arabanın kendisi gibi kilidi bile güçlü ya.
Bu Hunter arkadaşlar polislerin zırhlı aracı. Mermi zor işliyor. Zaten fark etmişsinizdir. Taradım o kadar mermi işlemedi. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler. Akşama doğru çekilişimiz olacak arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Ulan gene kırıldı ya. Şöyle bir deneyeyim.
Hay böyle arabaya sıçayım ya. Tövbe tövbe.
Ya Berke daha deminki çatışmayı görmedin mi kardeşim? Ya Berke şu şu yorumum var ya beni var ya böyle aldı götürdü başka uzak diyarlarda böyle beni aldı suyun içine attı boğdu yani. Ya ben gördüm mü vururum kardeşim. Frando da öyle gördü mü vurur. Göremezsek arkalarsa bir şeyler yaparsa ölürüz. Arabayı hareket ettir Frando. Hunter'ı hareket ettir, ileriye götür. Tamam.
Ben motor, motorunu açık bırakayım belki olur.
Sağ arka kapı kolay kırılıyor. Adama bak ya, adam master yapmış üzerine abi kapı kırmadı. <laughs> Oldu. Şu arkadaki kelebekten gireceğim zaten ben de. <laughs> Ah sonunda ya.
Abi anahtarı da attı. Aç şunu artık. İçimde daraldım ya. Oh be, nefes aldım. Geç abi seni şöyle bir tek çekeyim. Dürbünlü mü istersin dürbünsüz mü?
Vallahi fark etmez.
Bir dakika şeyleri kapayım.
<laughs> Server'ın I P'si nedir demiş arkadaşımız. Şimdi söyleyeceğim.
Tamamdır. Bir de beni şöyle bir çek de abi, havam olsun. Şöyle yana doğru bakayım. Hunter ve Tempo'du.
Abi ya. Tamamdır.
Gel abi bir de selfie yapalım. Sonra benzini gömüp gidelim şuradan. Çekiyorum. Bir saniye şöyle biraz Hunter'a yaklaşalım. Evet. Çektim. Gidelim abi hadi. Var mı benzin?
Var var. Aynen, filtreye ArmaTürk yazın çıkıyor arkadaşlar.
Abi Hunter'la mı gideceğiz pek yoksa Hunter'ı Mink Work mi yapacağız?
Hunter gideceğiz ya.
Tamam. Banka mı?
Tabii canım. Önce bir şeye gitmemiz lazım ama.
Bana bir su tabancası alaydık.
O senin silahın hazır zaten. Dur. Ee, şu yukarıdaki şeye gideceğiz. Nerede lan? Şey, hmm, isyancıya gitmemiz lazım.
İsyancıya mı?
Patlayıcı falan alacağız ya.
Okey abi hadi gidelim. Sen mi? Sen mi süreceksin ben mi?
Nerede lan? Şey nerede? Ee, isyancı nerede? Ha şeyde. Ee, Sofya'nın o tarafta.
Sofya'nın orada.
Sen bence şey yap.
Aynen öyle. Hadi gidelim.
Ee, ben helikopterle hemen gideyim. Sen yavaştan bankaya doğru geç.
Okey. Çok güzel be. Şu map.